Şuradaki gölden kovama su doldurabilirim.
Aa! Bu gölde hiç su kalmamış. Balıklar da can çekişiyor.
Hemen Paw Patrol'ü arasam iyi olacak.
Sinyal alıyorum. Efendim Pepe, sorun nedir?
Ayşe, göl kurumak üzere. Hemen gelmeniz gerekiyor. Ve burada da hiç ağaç kalmamış.
Tamam, hemen geliyoruz. Hemen Paw Patrol'ü çağırmalıyım. Paw Patrol, gözetleme kulesine.
Ayşe bizi çağırıyor. Hadi gidelim. Raf, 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 raf. Paw Patrol görevi hazırdır Ayşe.
Köpekçikler, sorun şu ki göl kurumak üzere, oradaki balıkların yardıma ihtiyacı var ve yeniden ağaçlandırma yapmamız gerekiyor.
Olamaz, bu çok kötü. Peki ne yapacağız?
Köpekçikler, bu görev için istediğim Rubble, kepçenle büyük bir çukur kazmalısın. Marshall, sen de kazılan bu çukura su dolduracaksın ve balıkları tekrar göle koyacağız. Sky, ağaç fidelerini de helikopterinle taşıman gerekiyor ve dikip yeniden ağaçlandırma yapacağız. Hadi bakalım göreve.
Raf, hadi göreve. Raf, geldik.
Evet, olamaz. Göl tamamıyla kurumuş neredeyse. Balıkları hemen kurtarmak gerekiyor. Marshall, hemen kovanın içine su doldurur musun?
Elbette. Raf, su.
Teşekkürler Marshall. Balıkları hemen su dolu kovanın içine almalıyım ki yüzsünler. Tamamdır, balıkları kurtardık. Ah, işte Sky da fideleri getiriyor.
Bu köpekçik uçuyor. Buraya bırakıyorum.
Bunlar çok güzel Sky. Rubble, hadi şimdi yeni bir göl yapalım.
Raf, hadi kazalım. <laughs> Her taraf toza bulandı. <laughs> Ama çok güzel olacak, buna eminim. İşte oldu. Raf, şimdi temizleyelim. Raf, kepçe.
Evet. Harika. Yepyeni bir göl oldu. Marshall, sıra sende. Gölü suyla doldur bakalım.
Vaf! Bu benim için büyük bir zevk.
Su! Harika. Hadi bakalım balıklar, yüzme zamanı. <laughs> Şimdi de yeşillikler, ağaçlar ve çiçekler. Harika bir göl ve harika bir orman oldu. Tebrikler Paw Patrol. Görev başarıyla tamamlandı. Hoşçakalın.
Vaf vaf! Paw Patrol her zaman görevini iyi yapar. <laughs>